5 Aralık 2020 tarihinde hasta kabulüne başlayan Tekirdağ Doktor İsmail Fehmi Cumalıoğlu Şehir Hastanesi hizmet sunumuna başladığı tarihten itibaren 3 yıllık süre içerisinde 1 milyon 50 bin acil olmak üzere 4 milyon 587 bin hastaya hizmet sunumu gerçekleştirdi. 14 bin yoğun bakım olmak üzere toplam 71 bin 710 hastaya yataklı servislerde sağlık hizmeti verilirken açıldığı günden bugüne kadar kurumumuzda 129.970 cerrahi işlem gerçekleştirildi. Günlük ortalama 130 ila 140 arasında genel anestezi altında cerrahi işlem de gerçekleştirilmektedir. Açıldığımız tarihten itibaren yıllık ortalama 5 ila 7 bin civarında hastanın il dışının sevkine engel olundu. Yıllık ortalama 1551 hastada il dışında kurumumuza sevk alındı. Kurumumuzda 13.530 tanısal anjiyo ve anjiyoplasti işlemiyle kalp pili uygulamaları gerçekleştirildi. 1000'in üzerinde koroner bypass cerrahisi, 20'nin üzerinde transaortik kapak implantasyonu, 80 civarında aort diseksiyonu ile 400 civarında da kapak cerrahisi kurumumuzda gerçekleştirildi. Geçtiğimiz 3 yıl içerisinde 3000'in üzerinde yabancı hastaya kurumumuzda hizmet verildi.
Sağ olsun hepsi sonsuz ilgi ve alaka üzerimde. Hiçbirini esirgemediler. Güveniyorum. Hepsine saygılar sunuyorum.
Tertemiz her tarafı. Hiç hastane gibi değil, 5 yıldızlı otel gibiyiz yani. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bize çok iyi davranıyorlar.
Böyle bir ortam özel hastanede bile görmedim. Doktorlarımız, hemşire kızlarımız çok ilgili. Buranın yapımına sebep olanlardan Allah razı olsun yani.
Hastaneye geldik. Geldiğimizde daha kapıda karşıladılar. Sandalyemizi verdiler. Memnun olduk yani her şeyimizi dört dörtlük yaptılar. Çok memnunuz hastaneden.
Çok memnunum. Çok güzel davrandınız. Çok iyi davrandınız. Çok güzel hizmet ettiniz yavrum. Size teşekkür ederim ben.
Doktorlarla ve hemşirelerle çok sağ olsunlar memnunuz, ilgileniyorlar. Saatinde yemekleri de geliyor. Çok teşekkür ederim her şey için.